Fazla uzatmayacağım. Pazar günü seçim var. Sadece şunu size ifade etmek istiyorum. Bu seçim öncesi yapılmış bir operasyondur. Kimse bana dijital atamaydı filan hikayesi anlatmasın. Zaten federasyondaki herkes de dijital atamanın filan olmadığını gayet iyi biliyorlar. Bile bile, isteye isteye buraya en son atanacak bir hakemi Galatasaray nickname ile eğitim programına katılacak kadar ee, yüzsüz birini buraya atamak seçim öncesi, zaten bekliyorduk böyle bir şey. Pazar günkü maçtan sonra bizim seçimlerimiz bir operasyon. Yalnız olay bu hakemler değil. Bu hakemlerin ne oldu? Bu iki hakemin de ne oldu? Fenerbahçeler tarafından gayet iyi bilinir. Genel spor medyasını takip edenler tarafından da gayet iyi bilinir. Uzun bir süredir Sayın Federasyon Başkanı'na M H K Başkanı'nın kim olduğunu, neyi temsil ettiğini, hangi ideallere ve ideolojiye bağlı olduğunu dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Şimdi buradan açık açık Türkiye'ye sesleniyorum. Benim kalbim bu vücutta attığı müddetçe Sayın Ferhat Gündoğan'ın ne olduğunu, kim olduğunu, neyi temsil ettiğini öyle ya da böyle bütün ülke görecek.